Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Müzesi'ne hoş geldiniz. G T A beşin yedinci bölümündeyiz. Bugün sizlerle beraber yine araba modifiye çek araba modifiyesi çekeceğiz. İşte gördüğünüz gibi Franklin her zamanki gibi. Arabamız şöyle bir araba. Volkswagen Golf Polo, sonra Seat Leon, işte Opel Astra tipli Peugeot iki yüz, üç yüz yedi gibi tipli bir arabamız var altımızda. O cinslere benziyor yani. Gördüğünüz gibi şu anki hali böyle. Bir de modifiye, modifiye yaptıktan sonraki halini göreceğiz ve Tatavia dağlarına her zamanki gibi arabamızın nasıl, yani parçalanacak mı, patlayacak mı, öyle, öleceğiz miyiz dediğimiz testlere geleceğiz. Mehmet e, bildiğiniz gibi görevleri çekecek G T A beşte. Ben modifiye yapacağım. Hadi bakalım bir şöyle bir girelim. Ee, Dinka Compact. Dinka Compact Lista diye bir arabamız var. Frenlerimiz. Gördüğünüz gibi kilitlerimiz yine kapalı. Ama onu en kısa zamanda açacağım. Mehmet görevleri yaptıkça ben yapmaya başlayacağım. Açmaya. Sonra size en iyi şekilde modifiye yapmaya çalışacağız arkadaşlar. En iyi modifiye. Farlarımız her zamanki gibi. Neon set, neon düzeni her zamanki gibi. Bu renk yapmayacağım için kırmızı yapacağım için kırmızıya plakayı siyah yapacağım. Boyamız metalik olacak. Bakın. Bakalım kırmızı yapmayayım ya bu sefer de. Öyle diye yap. Çiğ sarısı var, yarı sarısı var.
Bu seferlik sarı olsun aracımız. Etekler, etekler zil çalsın. Süspansiyon bir diş. Vites. Yarış vitesi değil, spor araba vitesi takacağım buna. Turbomuz olacak. Tekerleklerimiz ee, bunların hiçbiri de iyi değil. Spor araba şeyi takacağım. Şunu şöyle takalım. Biraz Peugeot'a benzesin. Tekerlek rengimiz siyah olacak. Aksesuarlarımız özel lastik, siyah duman. Camlar puslu siyah. Bu kadar. Bakalım Tatavia dağlarına yola çıkalım ve uçalım. Bakalım ölecek miyiz, kalacak mıyız? O zaman göreceğiz arkadaşlar. Sırayla zaten videolarımızı izleyebilirsiniz. Arabamızın hangisi dayanıklı, hangisi dayanıksız diye görün yani. Aracımız neye benzedi? Şöyle Fiat, e, Fiat Punto'ya bayağı bir benzedi şöyle. Önü falan. Şuradan şöyle yola çıkalım. Nereye gidiyoruz? Tatavia'ya. Tatavia'ya buradan gidiliyor. Arabamız ön çekişli gördüğünüz gibi. Aracımız ön çekişlidir arkadaşlar. İçi şöyle bir şey. Çiğ sarısı rengimiz. Evet, gidiyoruz. Gördüğünüz gibi drifte duyarlı bir araba ön çekişli olduğu için. Bu arada arkadaşlar, evet gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hilemiz her zamanki gibi yapalım. Bu arada arkadaşlar Dirt üç videoları gelecek. Dirt üç çekmeye başlayacağız artık. Yani ben tek çekeceğim. Mehmet işte G T A beş görevleri çekecek sadece. Ben araba modifiyesi yapacağım işte G T A beşte. Bir de Dirt üçte rally yarışları yapacağız. Her tür zaten beş dakika falan sürüyor işte. Ondan da bir en fazla on video çekeriz, onu da sonlandırırız. Başlangıcı da en kısa zamanda yapacağız arkadaşlar.
Evet. Geçen, evet, bu arabayla iyi makas atılır. Arkadaşlar bu arada Mehmet de Viscera diye bir Viscera Cleaner'ın yeni bir versiyonunu satın almış. Bana da al dedi. Hediye olarak gönderdi yani. Ben almadım. Satın aldı Steam'den, bir kendine bir bana. Ona başlayalım dedi. Bir ara single player tek çekiyordu. Şimdi bir multiplayer oynayalım dedi. Yılbaşı mıymış, yılbaşılı mıymış öyle. Ona da en kısa zamanda başlayacağız. Onda da şöyle tek videoda veyahut da işte dört videoda falan bitiririz. Onu da öyle sonlandırırız. Geleceğimiz yere geldik. Bir dakika. Şunu kaldıralım. Evet, geçenki zamanki gibi şöyle bir başlangıcımızı yine ön çekişli bir arabamız ve başlayalım. İnşallah uçarız da bir şey olmaz. Ben güvenmiyorum fazla da bu arabaya. Evet, buradan mıydı ya? Yok, buradan değildi. Uçmadı, olmadı. Bir daha deneyeceğim. Ön çekişli olduğundan mı ki ya? Hile, hile, hile. Hilemizi her zamanki gibi şöyle bir yapalım. Kalkalım hadi bismillah. Evet. Ee, olmadı ya, tüh. Neyse. Oldu sayılır ya aslında. Evet, gördüğünüz gibi aracımız dört teker üstüne düştü. Kediler gibi dört ayak üstüne düşer gibi dört teker üstüne düştü. Aracımızda hiçbir sorun yok. Güzel araba. Şimdi de hızlanalım ve çarpışmaya bakalım arkadaşlar. Geçen günkü gibi ben bir şey olmaz dedim ama camdan uçup ölmüştü. Bu sefer ne olacak bakalım.
Gelen araba elli etin araba. Eh, bir şey olmuyor arkadaşlar. Aracımız ufak tefek. Yani ben buna arkadaşlar on üstünden yedi falan veririm. Çünkü aracımız fazla hızlanmıyor. Bir ondan düşürdüm. Daha çıkış yol tutuşu kötü. Ondan düşürürüm. Bir de fazla da düşürmem ya. Bir şey olmadı. Bir de şöyle tıra falan gireyim ya. Evet. Tırımız şöyle. Bir şey olmadı. Tırcı indi. Bizi dövecek. Neyse arkadaşlar, biz kaçmaya çalışalım. Gelecek bölümlerimizde görüşmek üzere. İyi günler. Eğer arkadaşlar sevdiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Destek olmak istiyorsanız da abone olmanız yeterlidir. İyi günler. Görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın.